Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kaybolan eşyalarınızın geri gelmesini sağlayan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Sizlere gerekli olan bilgileri veririm. Sohbetlerimizi ettikten sonra işlemlerinize başlarız. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem küslerin barışması, aile içindeki kardeş, özellikle küslerin barışması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle aile içindeki küsler barışıp bir araya geleceklerdir. Bu işlem için ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.